Merhaba arkadaşlar, bir takipçimiz İsveççe'de çok sık kullanılan varken eller ve antingen eller bağlaçlarının sık sık birbirine karıştırdığını söylemiş. Hemen cevap verelim. Arkadaşlar, İsveççe'de çok sık kullanılan 3 tane bağlaç vardır. Bunlar både och, antingen eller ve varken eller bağlaçlarıdır. Bunlar iki veya daha fazla seçeneğin söz konusu olduğu durumda neyin geçerli olduğunu ifade etmek için kullanılırlar. İsterseniz örneklere bunlara biraz daha yakından bakalım. Både och her ikisi de anlamına gelir. Örneğin du får ha både kaffe och te. Hem kahve hem de çay alabilirsin. Antingen eller ise bunlardan sadece bir tanesinin geçerli olduğu durumda kullanılır. Du får ha antingen kaffe eller te. Ya kahve alabilirsin ya da çay alabilirsin ama ikisini birden alamazsın. Varken eller ise bu ikisinden hiçbirini alamayacağımız durumda kullanılır. Du får ha varken kaffe eller te. Ne çay alabilirsin ne de kahve alabilirsin. Arkadaşlar, İngilizce bilen arkadaşlar için både och basit both anlamına gelir. Antingen eller either or anlamına gelir. Varken eller ise neither nor anlamına gelir. Arkadaşlar, sizin de başka sorularınız varsa bize gönderebilirsiniz. Ayrıca bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Teşekkürler.